Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Desk Game Bro sitesindeyim. Desk Game Bro sitesinde arkadaşlar bedava Steam kodları alabiliyorsunuz. Ben de bunun için zaten buradayım arkadaşlar. Az önce bir dakika göstereyim size. Az önce arkadaşlar 31 liralık bedava oyun aldım. Minion Masters oyun alındı zaten bugün diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani hatta bazı inanmayan kişiler var 31 lira olduğuna. Görmüş olduğunuz gibi kütüphanede 31 liralık. Nasıl aldığımı göstereyim arkadaşlar. Desk Game Bro sitesi arkadaşlar. Uzun zamandır olan. Rastgele Steam kodu mesela arkadaşlar, burada Gleam.io kodları, yani Gleam.io görevlerini yerine getirdiğinizde üst tarafta bir şey çıkıyor arkadaşlar. Random Steam Key kodunuz geliyor abi. Promosyon sayfası görmüş olduğunuz gibi burada çıkıyor. Ben bunların hepsini yaptım. Benim var yani, bir daha yapamıyorum maalesef. Keşke bir daha yapılsa. Ama öyle olsaydı herkes book yapar. Arkadaşlar hastayım bu arada, özür dilerim. Yani bazı yerleri kusura bakmayın. Ben şu Headshot oyununu ismini beğendim. Almayı düşünüyorum şimdi. Sizle beraber alalım. 4 TL'ymiş bu oyun. Aynen burasını da Gleam dağıtıyor arkadaşlar. Promosyon sayfası dediğimizde sitesine gönderiyor. Burası sesim burnum tıkalı olduğu için çok kötü çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani sadece 5 tane görev vermişler. Bu da gayet hoş bir şey arkadaşlar. Burada Steam Key'ine şimdi katıldım. Yani diyorum ki Steam kodu almak o kadar zor bir şey değil. Siz de girip alabilirsiniz. 5 dakikanızı alır bir kodu almak zaten. Videoda yani aşağıya bir tane oyun kodu bırakacağım. İlk kapan alır zaten. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız da like alın arkadaşlar. Şunu da checkout dediğine göre kontrol et gibi bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar şu da burada da yine kontrol et. Girelim çıkalım. Continue'ye basınca zaten oluyor. Ne yaptı? Ne abi? Yine continue. Tamam, bunda da bir şey istemiyor. Bunda da YouTube kanalını takip kontrol et diyor.
Tamam, bunu da kontrol edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi kodumuz burada çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunu nasıl aktif edeceğim? Buraya giriyoruz. Kütüphanemiz. Benim 24 tane oyun var. Oyun ekle. Steam ürünü etkinleştir. İleri. Kabul. Şunu ileri deyince arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi headshot oyunu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi nerede bizim oyunumuz? Headshot. Görmüş olduğunuz gibi headshot bu oyun oldu bu oyun. Bunları yükleyebilirsiniz. Ben yüklemiyorum. Bir tane program var. Idle Master. Silmediysem onu. Arkadaşlar bundan mesela bende 24 tane bedava oyun var. Yani 24 tane bedava değil de 23 tane bedava oyun var. O 23 tanesini kendisi oynuyor. Pek size koleksiyon kartı düşürüyor. Gayet güzel bir şey bu. İsterseniz açalım. Yani benim çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. Herkes çekiyor. Açılız. Oturum açıyoruz. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım. Telefonum orada ya. Bunu sonra yapacağım. Arkadaşlar bunu işte Steam hesabınıza bağlıyorsunuz. Daha sonra şurada kara liste var. Kara listeye CSGO oynayanlar 730 ekle diyor. Ardından 740 yapıyor. ETS'nin kodu da bu arkadaşlar. ETS 2'de. Ya bunları kara listeye ekleme sebebimiz ban yeriz. Bir de uyarı arkadaşlar. Bu Idle Master açıkken asla bir oyuna girmeyin. O oyundan ban yersiniz. Bu da size bir uyarı olsun. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlıktı. Altta bir tane Steam key bırakacağım. Siz alırsanız ilk kapan olur yani. Daha fazla video için like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.